Merhaba sevgili kovalar. yirmi altı Mayıs bir Haziran haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili kovalar, oldukça hareketli bir haftaya giriş yapıyoruz. Yeni ay doğacak bu hafta ortasında. Hafta başında Ay Boğa burcunda olacak. yirmi altı Mayıs ve yirmi yedi Mayıs'ta Ay Boğa burcunda. Ee, özellikle evinizle ilgili konulara biraz daha yönelebileceğinizi, evde zaman geçirebileceğinizi, ailenizle ilgili e, kavramlara yoğunlaşabileceğinizi işaret ediyor. Evde bitirilmesi gereken işler varsa e, bunları tamamlayabilirsiniz. Çünkü yeni ay öncesinde eski işlerle uğraşmak için özellikle gökyüzü daha destekleyici olacak. Evet, kendinizi huzurlu hissedebileceğiniz bir haftaya giriş yapıyoruz. Hafta ortasından itibaren yirmi sekiz Mayıs sabah saatlerinde artık Ay ikizlere geçecek. Ay ikizlere geçince günlük hayatınız hareketlenebilir, iletişim trafiği artabilir, toplantılar, sözleşmeler daha fazla gündemde olabilir. yirmi sekiz Mayıs akşamı yirmi bir kırkta Ay ikizlerde, İkizler Burcu'nda Güneş'le birleşecek ve yedi derece ikizlerde yeni ay doğacak. Ee, bu yeni ay sizin için destekleyici bir yeni ay. Ee, özellikle e, duygusal hayatınızda yaratıcılık gerektiren kavramlarda e, yeni gelişmeler, girişimler söz konusu olabilir. Çocuklarla ilgili yine e, İkizler yeni ayı sizin için destekleyici olacak. E, seyahatler gündeme gelebilir. E, Balık burcundaki Neptün'le e, yeni ay derecesi arasındaki etkileşim para konularında biraz daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. E, yaratıcılığınız artabilir. Değişik hayaller kurabilirsiniz. Hayallerinize kavuşmak için de yine bu yeni ayın enerjileri aslında e, sizi destekliyor olacak e, sevgili balıklar, e, kovalar. Yeni e, parayla ilgili alışverişlerde veya yeni girişimlerde biraz daha detaylara dikkat etmeniz, çok fazla riskli adım atmamanız doğru olacaktır. Evet, Merkür-Venüs arasındaki etkileşim oldukça sosyal hayatta e, güzel etkiler veriyor. E, Venüs Koç burcunda, Merkür İkizler'de toplantılara girebileceğinizi, sözleşmeler, anlaşmalar yapabileceğinizi, kısa seyahatler olabileceğini gösteriyor. Yazılı, sözlü iletişimler söz konusu olabilir bu hafta içerisinde. E, yirmi dokuz Mayıs sabahı özellikle Ay-Uranüs e, üçgen açısı yine hareketli bir e, güne işaret ediyor. Öğleden sonra birden itibaren Ay boşlukta olacak. Burç değişimlerimiz var. Gezegenlerimiz burç değiştiriyor. Merkür Yengeç burcuna geçiş yapacak. yirmi dokuz Mayıs'ta Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak sevgili kovalar. Merkür Yengeç burcunda özellikle günlük hayatınız, iş ve çalışma koşullarınızda iletişimlerin artacağını, hızlı Seyahatler olabileceğini, iş seyahatleri, toplantılar, sözleşmeler olabileceğini işaret ederken Venüs Boğa burcunda ev hayatınız ve aile hayatınızla ilgili konularda destekleyici. Evinizle ilgilenebilir, evinizi güzelleştirebilirsiniz, dekorasyon yapabilirsiniz. Ev alımı, satımı gibi konularda yine Venüs Boğa burcunda yardım edecektir. Bazı konuların çözümünde de yine şanslar gelebilir sevgili kovalar. Evet, otuz Mayıs öğleden sonra Ay Yengeç'e geçecek. Ee, yine iş ve günlük e, çalışmalar, rutinler ve sağlığınızla ilgili konular öne çıkıyor. Hafta sonu biraz daha meşgul olabilirsiniz ee, sevgili kovalar. Ancak güzel etkileşimler var. Ay Venüs'le Merkür'le olumlu etkileşimler içerisinde olacağı için e, özellikle otuz Mayıs akşamı e, birçok işinizi hızlı bir şekilde halledebilir. Çevrenizden de e, yakınlarınızdan da destekler alabilirsiniz ee, sevgili kovalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı yorumlar için yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.